Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çizgi izleyen robotu, yani renk sensörünü nasıl kodlayabileceğinizi ve robot kolu nasıl kodlayabileceğimizi göstereceğim. Öncelikle çizgi izleyenden başlıyoruz. Programımız start, yani programımız başladığında direkt öncelikle motorlarımızı tanımlıyoruz. Bu işlem çok önemli. Motorları tanımlayın. Motorumuz B, A, B, motorumuz A, B'ye bağlı. Ondan sonra burada kontrole giriyoruz. Sonsuza kadar tekrarla, yani sürekli tekrarla ve if then else'yi alıyoruz. Yine aynı şeydeki gibi, ben engel tanıyan robottaki gibi yapıyoruz ve bu sefer sensörlere giriyoruz. Sensörlerde ise renk sensörünün ambient light'ı, yani gördüğü, okuduğu değer kendisine göre her renkte bir değer okuyor. Ve ben bunu 5 yapıyorum. Çünkü siyah, bizim zeminimiz siyah beyaz olacak. Siyahla beyazın tam birleştiği nokta gri. Gri'yi de 5 görüyor. Motorlara giriyoruz. Eğer 5'ten küçükse sola doğru dönmesi lazım. Çünkü biz beyazla siyahı tam gördürmek istiyoruz. 5'ten küçük, beyaz 5'ten küçük. Beyaz 5'ten küçük olduğu için onu beyaz 5'ten küçük olduğu için sola doğru döndürerek siyah yapmamız lazım. Ama siyah da 5'ten büyük. O zaman tekrar onu da sağa doğru döndürerek beyaza yapmamız lazım. Demek istediğimi anlamışsınızdır umarım. Anlamadıysanız bir daha tekrar edeyim. Şimdi siyah zemin düşünün. Üzerinde de bir adet beyaz çizgi var. Şimdi beyaz çizgiyi takip etmesi için tam griyi takip etmesi lazım. Gri değil de yanlışlıkla mesela beyaza geldi. Beyazın light sensitivity'si 5'ten küçük. O yüzden sola doğru dönecek. Şimdi sola doğru döndüğü zaman da siyahı görecek. Siyahı görünce de sağa doğru dönmesi lazım. Sağ, sol, sağ, sol derken bu hep yalpalamaya başlayacak. Normalde bu hızlarımızı biz 100 yapabilirdik 60 yerine. Ama niye yapmadık? Çünkü bu 100 yaparsak çok fazla yalpalar. Biz de bu kadar yalpalamasını istemiyoruz. O yüzden bunu kesinlikle 100 yapma taraftarı değilim ben. Şimdi ise robot kol. Robot kolda ise şöyle hemen şurayı bir atalım tamamen. En baştan yapayım. When program start. Programımız başladığında hemen ne yapıyoruz? Bir önceki derste de bahsettiğim gibi motorlarımızı A, B. Bir de arkadaşlar şeyi de söylemeyi unuttum. Renk sensörünün ve kızılötesi sensörün nereye bağlı olduğunu sakın unutmayın. Hangi kabloyla neye bağladığınız çok önemli.
Buradan tekrar sürekli tekrarlar alıyoruz. Forever, if then else. Ve buradan sensörlerden o kızılötesi sensörümüzün proximity'si benimki şöyle 1'e bağlı. Proximity'si 15'ten küçükse ne yapmamız lazım? Şimdi de bizim bu motor kısmı, hani size anlatmıştım ya bir önceki de temel kavramlar dersimizde iki adet motorumuz vardı. Biri büyük motor, güçlü motor. Onları biz tekerlek olarak kullanıyorduk. Movement bölümünde kullanıyorduk. Diğer normal motorlarım, diğer middle motoru ise motor bölümünde kullanacağız. Burada A'ya bağlı bizim motorumuz. Burada bu motor kol görevi, kol olarak biz buna bir adet kol taktık ve bunu A motoruna bağladık. A motorunu 75 hızında bir saniye boyunca çalıştırdığımızda, bu bir saniye boyunca çalıştırmak demek oluyor. Bir saniye boyunca çalıştırdığımızda önündeki şeyi tutabildiğini fark ettik. Şimdi önündeki şeyi tuttu. Bunun yön değiştirmesi lazım, dönmesi lazım. Ben bunu eksi 100'e 100 yapıp sola döndüreyim. Sola döndük. Tamam mı? Şimdi tekrar bunu bırakmamız lazım. Bırakmamız için ise eksi 75 hızında çalıştırmamız lazım bir saniye boyunca. Ondan sonra tamamen motorları durdurmamız lazım. Tamamen motorları durdurmamız lazım. A stop motor. Bu da tam çok gerek yok. Motoru zaten durduruyor. Evet, buna çok gerek yok. Ondan sonra else diyor. Eğer 15'ten küçük, önünde 15'ten küçük bir engel yoksa da düz gitsin yani. Normal düz gitsin. 100 hızında. Evet, bu dersimiz de bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.